Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dört sıradan oluşan harika güzel bir örgü modelinin yapım aşamalarını anlatacağım. Sizler de hazırsanız iki şiş örgü modelimize hemen başlayalım sevgili hanımlar. Şöyle tatlı bir rengimizle, bebe yünüyle modelimi sizlere anlatacağım arkadaşlar. Orta kalınlıkta şöyle güzel bir ip kullanacağız. Hemen modelimizin yapım aşamalarına geçelim. üç ve üçün katları artı iki ilmekten oluşan harika güzel bir modelin anlatımını birlikte yapalım arkadaşlar. Evet, şu şekilde hemen ilmeklerimizi atacağız. Sağdan soldan ilmekler alarak ilmeklerimizin atışını yapalım arkadaşlar. üç ve üçün katları artı iki ilmek. Evet, bu şekilde ilmeklerimizi atalım arkadaşlar. Evet, bu şekilde ilmeklerimizi atış yapalım. Evet güzel hanımlar, şöyle ben size modelimin ilmeklerini attım. Hemen e, üç ve üçün katları artı iki ilmek demiştim. Arkadaşlar tamamen üç, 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 üç atarak da yapabilirsiniz. iki ilmek e, zaten modelimizde bir tane ilmeğimiz modelimize ait olduğu için iki ilmek dışarıda kalıyor. Yani üç ve üçün katlarında ilmeklerle modelinizi başlayın. Evet, kenar ilmeğimi hemen alarak modelime başlıyorum. Modelin arka yüzünde olduğum için sevgili hanımlar şöyle modelimizin arka yüzündeyiz. Tüm sıramı ters olarak örüp ön yüze geleceğim. Modelimizin arka yüzünde zemin hazırlığı için tüm sıramı şöyle ters örüyorum. Bu arada güzel hanımlar, sizler de henüz kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Orada görmüş olduğunuz zil işaretine basarsanız benim yapmış olduğum tüm videolardan da haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak ücretsiz sevgili hanımlar. Evet, hepimize kolay gelsin yapacak tüm değerli takipçilerime. İnşallah memnunsunuzdur, beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Güzel eğitim vermeye çalışıyorum. İnşallah hoşunuza gider. Evet. Şöyle modelimin arka sırasındaydım. Bir sıra zemin hazırlığımı yaptım arkadaşlar. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizi kurmaya başlayacağız. Evet, tüm örgü modellerinizde kullanabileceğiniz harika güzel bir model. Ben üç numaralı bir şiş kullanıyorum sevgili hanımlar. Sizler ip kalınlıklarınıza göre şişlerinizi kullanın. Evet, şöyle sevgili hanımlar, kenar ilmeğimden sonra ben bir tane ters yapıyorum. Modelin birinci sırasındayız. Kenar ilmeğinden sonra bir ters. İki tane düz yapıyoruz. Bir ters. Yani modelimiz bu şekilde. Bir ters, iki düz. Bir ters, iki düz.
Bir ters, iki düz. Bir ters, iki düz. Modelimizin birinci sırasında bir ters, iki düz yaparak sıra sonuna kadar örüyoruz. Evet, bu şekilde. Beni izlemeye devam ederseniz yapmış olduğum tüm güzel e, modelimizin güzelliğini görürsünüz hanımlar. Evet, şöyle son olarak ters ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi de ördüm. Evet, modelimizin birinci sırasının kurulumu bu şekilde sevgili hanımlar. Şimdi arka yüzdeyiz ve modelimizin ikinci sırasındayız. Arka yüzde modelimizin ikinci sırasında şimdi sevgili hanımlar kenar ilmeğinden sonra bir düz iki ters. Bakın bir düz iki ters yaptık. Bir düz iki ters. Bakın şöyle bir düz iki ters. Yani ön yüzde yaptığımızın tam tersini arka yüzde yapıyoruz. Bir düz iki ters. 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 Kenar ilmeğim hemen yok. Bir düz ve kenar ilmeğimi de ters ördüm. Modelimin ikinci sırasında sevgili hanımlar bakın bu şekilde yaptık. Modelimizin üçüncü sırasında ve ön yüzüne geldik. Hemen bakın şöyle bir görüntümüz oluştu. Bakın şöyle bir görüntümüz var. Evet, modelimizin ön yüzünde hemen şöyle bir görüntü hanımlar. Evet, şimdi modelimizin üçüncü sırasındayız. Yine ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi alıyorum. Burada bir tane ters yapıyorum. Bakın burada benim bir tersi yaptıktan sonra iki tane düz ilmeğim var. Bu iki düz ilmeğin ikisini de birlikte örüyoruz. Bakın ikisini birlikte ördüm. Bir doluyorum, bir ters yapıyorum. Yine iki düz ilmeğim var. İkisini bir örüyorum. Bir doluyorum, bir ters yapıyorum. Ters ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. İki düz ilmeğim var bakın. İki düz ilmeğimin ikisini birlikte örüyorum. Bir doluyorum. Buradaki ters ilmeğimi ters örüyorum. İki tane düz ilmeğimin ikisini birlikte örüyorum. Bir doluyorum. Ters ilmeğimi ters yapıyorum. Modelimizin üçüncü sırasında yaptığımız işlem bu sevgili hanımlar. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir doluyorum. Bir tane ters yapıyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir doluyorum. Bir tane ters. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir doluyorum. Bir ters.
İkisini birlikte örüyorum. Bir doluyorum, bir ters. İkisini birlikte örüyorum. Bir doluyorum, bir ters ve kenar ilmeği. Evet, modelimizin üçüncü sırasını da bu şekilde yapmış olduk güzel hanımlar. Evet, şimdi modelin dördüncü sırasındayız ve arka yüzündeyiz. Şöyle görüntümüz var bakın. Modelimizin dördüncü sırasında arka yüzünde tüm ilmeklerimizi düz yapıyoruz. Kenar ilmeğinden sonra tüm ilmekler düz. Modelin dördüncü sırası. Bu şekilde tüm ilmekleri düz örüyoruz. Modelim oldukça kolay, basit sevgili hanımlar. Örgü bilmeyenlerin bile kolaylıkla yapabileceği harika güzel bir model. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Benimle birlikte yapmışsınızdır. Beğendiyseniz sevgili hanımlar bir beğeni atmayı, bir yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Sizin varlığınızı yanımda hissettiğim zaman daha çok heveslenip daha çok video çekesim geliyor. Evet güzel hanımlar, şöyle modelimizin dördüncü sırasında tamamladım. Bir modelimizi tamamlamış olduk. Bakın bir modelimiz bu şekilde. Model kendini ilerledikçe gösteriyor sevgili hanımlar. Yazlık örgülerinizde, kışlık örgülerinizde kesinlikle kullanabilirsiniz. Yazlık örgülerinizde yazları hani diyorum ya ben bomba gibi düşecek örgü modelleri. Evet, yazın rahatlıkla merserize iplerle, koton iplerle yapılırsa rahatlıkla yazlık örgülerinizde kullanabilirsiniz. Kenar ilmeğimi aldım. İkinci modelin birinci sırasındayım. Bir tane ters yapıyorum. Bakın burada iki tane ters ilmeğim var ya, ikisini de düz örüyorum. İkinci modelimizin birinci sırası bakın. Bir tane ters yapıyorum. Buradaki iki tane ters ilmeğimi iki tane düz yapıyorum. İkinci modelimi de bu şekilde kuruyorum arkadaşlar. Bir ters, iki, buradaki ters demeyelim de düz, hani örmüştük arka yüzden, buraya düz örgü, haroşa örgü çıktı. İki tane düz yapıyorum. Bir ters, iki düz. Yani ters gibi görünen haroşaları iki düz, sonra bir ters, iki düz. Modelimizi kaydırmıyoruz güzel hanımlar. Modeli modelin üstü, yani iki düzleri hani hep üst üstüne getiriyoruz. Bir tersler de üst üstüne gelecek. Model kayarsa kötü bir görüntü olur. Güzel olmaz. Evet, iki düz, bir ters, iki düz, bir ters, iki düz, bir ters, iki düz, bir ters ve kenar ilmeği. İkinci modelimizin birinci sırasını hanımlar bu şekilde yaptık.
Evet, şimdi modelimizin ikinci modelin ikinci sırasındayız. Yine ilmekleri burada gördüğümüz gibi örüyoruz. Bir düz, iki ters. Bakın kenar ilmeğimi örmeden aldım. Daha sonra bir düz, iki ters yaptım. Bir düz, iki ters. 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 Bu şekilde sıra sonuna kadar örelim. Evet, modelimin ikinci sırasında bu şekilde yaptım sevgili hanımlar. Çok kolay, basit bir model. Şimdi modelimizin üçüncü sırasındayız sevgili hanımlar. Evet, modelimizin üçüncü sırasında hemen kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane ters yapıyorum. Bakın burada iki tane düz ilmeğim var. İkisini birlikte örüyorum. Bir kez doluyorum. Bir tane ters yapıyorum. İki tane düz ilmeğimin ikisini birlikte alıyorum. Bu şekilde bir tane doluyorum. Burada bir ters yapıyorum. İki düz ilmeğimin ikisini birlikte örüyorum. Bir doluyorum. Bir tane ters. İki düz ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir doluyorum. Bir ters. İki düz ilmeğimi birlikte örüp bir dolayıp bir ters. İki düz ilmeğimi birlikte ör, dola, bir ters. Evet, bu şekilde sevgili hanımlar modelimizin üçüncü sırasını da yapıyoruz. Yine iki düz, bir dola, bir ters. İki düz, bir dola, bir ters. İki düz, bir dola, bir ters ve kenar ilmeği. Evet, modelimin üçüncü sırasında arkadaşlar bakın bu şekilde tamamladım. Modelin dördüncü sırasındayım ve arka sırasındayım. Son olarak son sıramız tüm ilmekleri düz olarak örüyoruz hanımlar. Tüm ilmekleri modelimizin dördüncü sırasında düz olarak örüyoruz. Arttırdığımız ilmekler de düz örülüyor. Evet, bu şekilde sıra başına kadar düz örgüler örüyoruz.
Evet, ikinci modelimizi de tamamlamış olduk sevgili hanımlar. Arkadan görünümü bu şekilde. Hemen önden görünümüne de bir bakalım. Bakın önden görünümü de bu şekilde modelimizin. Evet. Şimdi ben farklı bir renkte yine çalıştım sevgili hanımlar. Onu da sizlere göstereyim. Şöyle iki güzel rengimle çalışmıştım. Evet bakın su yeşiliyle çalıştığımda bu şekilde oldu. Evet bakın modelimiz harika, ajurlu, ajur sevenler için çok çok güzel bir model. Çok da basit, dört sırada harika bir model. İster lastik kurarak yapın, ister lastik, lastiksiz yapın hanımlar. Lastiksiz de örülebilen harika bir model. Arkadan görünümü de bu şekilde. Bakın modelimizin yapım aşamaları bu. Modelimizi sizlerle birlikte yaptığımız, evet güzel hanımlar bakın ikisi de ayrı bir güzel oldu. Şöyle inşallah hoşunuza gitmiştir. Sizler de benimle birlikte bu güzel modeli yapmışsınızdır. Evet, bir modelin daha sonuna geldik sevgili hanımlar. Modelimizin arkadan görünümünü bu şekilde, önden bu şekilde. Ee, ben çok beğendim. İnşallah sizler de çok beğenmişsinizdir diyorum. Modelimizin yapım aşamalarını adım adım sizlere anlattım. Evet, diğer modelimde şöyle tutayım. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Yeni videolarda tekrar birlikte olmak üzere. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın diyorum. En güzel günler, en güzel yarınlar sizin olsun. Hoşça kalın.